Selamun Aleyküm. Bugün günlerden on dört Kasım iki bin yirmi iki Pazartesi. Dost Eli Derneği olarak Afrika ülkesi Nijer'de açtırdığımız kuyuların açılışı için bu bölgedeyiz. Şu anda e, Girencatu köyündeyiz. Burası başkent N'Djamena'ya yaklaşık bin yirmi yedi kilometre uzaklıkta bir bölge. Burada ortalama sekiz yüz kişi yararlanıyor bu kuyumuzdan. Bu bölgenin nüfusu sekiz yüz kişi. Tabi sadece insanlar değil, hayvanlar da bu kuyunun suyundan yararlanmakta. Bu kuyumuzu bağışçılarımızın Şerif Akdeniz, Havva Canı Cebinde, Şadiye Kübra Baysal ve Ali Kavgalı kardeşlerimiz adına açtırdık. Cenab-ı Allah yaptıkları hayrı kabul etsin. Bu bölgelerde yapılabilecek en güzel hayırlardan bir tanesi. İnşallah uzun süre bu kuyumuz hizmet vermeye devam eder. Binlerce insan bu kuyudan faydalanır. Allah yaptığınız hayrı tekrar tekrar kabul etsin. Derneğimiz adına, bu bölge insanı adına sizlere çok teşekkür ediyoruz.